Basın emekçilerimiz, öncelikle basın toplantımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Basın toplantımıza destek veren Elsen Başkanı ve Yönetim Kurulu üyesine ayrıca teşekkür etmek isteriz. Okullarımızda yaşanan sıkıntılar, okullarımızın durumu ve eğitimin durumuyla ilgili bugün sizlere, sizlerin aracılığıyla kamuoyuna bilgi vereceğiz. Ee, özellikle bazı meslek liselerimizde elektrik donanımının da risk oluşturması çocuklar ve öğretmenlerimiz açısından e, ortadadır. Bu açıdan da e, Elsen'in bize destek vermesi anlamlıdır. Kendilerine de teşekkür ederiz. Değerli basın emekçilerimiz, ülkemizde eğitimin niteliği gözden çıkarılmış vaziyettedir. A K P'nin eğitim anlayışı ve ideolojisi doğrultusunda ekonomik işbirliği paketi adı altında elçilik ve memurları aracılığıyla dayattığı talimatları çerçevesinde Eğitim Bakanlığı ve hükümetin attığı tüm adımlar nitelikli hale getirme, kendi ülkemizin ihtiyaçlarına, üretimimize yönelik kendi eğitim sistemimizi oluşturma yönünde olmaktan oldukça uzaktır. Sınıfsal temelde toplumsal eşitliği sağlayacak nitelikli, bilimsel, parasız kamusal eğitim değil, Bakanlar Kurulu kararıyla sınıf geçirerek, taban puanları düşürüp kolejlere fazlasıyla öğrenci alımı yapıp, torpil, rüşvet anlayışını aşılayarak, hukuk dışılıkları, sahte diploma skandalı yokmuş gibi davranıp hiç hesap vermeyerek ve hatta normalleştirmeye çalışarak, üniversite çöplüğü yaratarak, ihalesiz konteynerlara öğrenci ve öğretmenlerimiz mahkum edilerek, bilimsellikten uzak, günübirlik kararlarla planlama, pilot uygulama dikkate alınmadan eğitim faaliyetleri sürdürülmektedir. Özelleştirmeye teşvikler devam etmekte, kitap komisyonlarından izinsiz, habersiz kitap içerikleri, bilimi, kadını, toplumsal cinsiyet eşitliğini dışlayacak hale getirilmekte, eğitimin içi boşaltılıp dönüştürülerek sorgulamayan, biat eden, kolay yönetilebilen bireylerden oluşan bir toplum modeli yaratma hedeflenmektedir. Kamusal eğitimin bataklığa çevrilen ülkemizin getirildiği bu durum, hayata geçirilmeye çalışılan bu eğitim modeli ve toplum mühendisliğine karşı mücadele veren öğretmen ve sendikalarını bitirmek, öğretmenlerin baskı, tehdit, hak gasplarıyla çalışma koşullarını geriletmekle özgürlüğünü elinden almak planlanmaktadır.
Bakanlık veya hükümetin nitelikli eğitim derdi olsaydı, eğitime gerekli önemi ve değeri vermiş olsaydı, gerekli ve yeterli bütçeyi ayırması ve kamusal eğitime yatırım yapması gerekirdi. Yaptığımız araştırmaya göre iki bin yirmi üç verilerine bakıldığında eğitime ayrılan bütçe oranı önceki yıllara göre genel bütçe içerisinde azaltılmış durumdadır. Bunların görselleri e, destekleniyor görsellerle. Bakanlığın okullara ayırdığı bütçeye baktığımızda ise geçtiğimiz akademik yılda örneğin genel orta öğretimde öğrenci başına ortalama yüz otuz yedi Türk lirası gibi komik bir rakam belirlenmiştir. Yani okullarımız kendi kaderine terk edilmiş, velilerin desteğine muhtaç, yeri geldiğinde sınav yapacak kağıdı bile bulamayacak hale getirilmiştir. Oysa okullarımız bu haldeyken ve deprem olmadan bile dökülürken milyonlarca lira harcanıp külliye yapımına girişilmiş, inşaatı kısa sürede neredeyse tamamlanmıştır. Hatta Mağusa'da ikinci ilahiyat yapımı için protokol imzalanmıştır. Ama devlet okullarımız için halktan vergi toplanarak bütçe yaratılmış ancak bir buçuk yıldan fazladır, hala daha depreme dayanıklı hale getirilmemiştir. Yeni öğretim yılı başında güvenli hale getirilmiş tek bir okul olmayacak gibi görünmektedir. Okullar içerisine yerleştirilen yüzden fazla konteyner ve yerleştirilmesi planlanan kırk yedi adet daha bunu göstermektedir. Tüm eğitsel kolların bakanlık tarafından iki yıl önce derse dönüştürülmesiyle de ayrıca konteynerların okul bahçelerine, spor alanlarına yerleştirilmesiyle de öğrencilerin etkinlik yapma imkanı ellerinden alınmış, yemek yiyeceği, teneffüs yapacağı, oyun oynayacağı alanlar daraltılmıştır. Okullarımızda akran zorbalığı ve şiddet olaylarının artış göstermesinden, göstermesinin nedenlerinden biri bu. Bir diğeri ise böylesi bir durumda tam güne geçtik sloganıyla halkın yanıltıldığı, gerekli hiçbir hazırlığın yapılmadığı, sadece sürenin uzatılmasıyla uygulanması kararı alınıp dayatılan programdır. Atanacak öğretmen kadrolarının azaltılması, özellikle rehber öğretmen kadrolarında azaltmaya gidilmesi, bakanlığın bu soruna çözüm üretme derdinde dahi olmadığını göstermektedir.
Bu yıl genel orta öğretimde ihtiyaç olduğu halde birçok branşta, özellikle Yunanca kadrolarında azaltılma yapılmış, okulların eksik kadrolarla açılacağı hesaba katılmamaktadır. Geçtiğimiz yıl aylarca müdür, muavin kadroları nakil atama yapmadan eksik bırakılmış, okul idareleri büyük sıkıntılar yaşamıştır. Bakanlık meslek liselerinde atölye şefi ve bölüm şefi kadrolarını yıllardır hiç açmamayı, eksik bırakmayı ısrarla sürdürmektedir. Bakanlığın bugünlerde yayınlamayı planladığı meslek liselerinde, işletmelerde beceri eğitimi dersiyle ilgili genelgesiyle de öğretmenlerin denklikleri hedef alınmakta. Ancak denetim azalacağından çocukların işletmelerde riskli ortamda suistimale açık olacağı, çocuk işçiliğin artacağı ihtimali göz ardı edilmektedir. Değerli basın emekçilerimiz, U B P D P Y D P hükümeti ve Eğitim Bakanlığı'nın adına tam gün dediği ancak tam gün ile ilgisi olmayan program uygulamasının nitelikle hiçbir alakası yoktur. Tam gün denilen bu program kalite veya nitelik için olsaydı şu şartların yerine getirilmesi gerekirdi. bir. Gerekli, yeterli bütçe ve yatırım. iki. Altyapı, donanım, kadroları tamamlanmış standart sınıf sayısıyla herkese eşit eğitim hakkı ve ortamı sağlayacak güvenli standart okul binaları. üç. Kendi ülkemizin ihtiyaçlarına, üretimimize yönelik çağdaş, laik, bilimsel devlet politikası haline getirilmiş, planlanmış, bilimsel, pilot uygulamalarla hayata geçirilmiş kendimize ait eğitim sistemi. dört. Tükenme noktasına getirilen öğretmenlerin ve öğrencilerin desteklenmesi. Ne yazık ki bu saydığımız şartlardan hiçbiri gerçekleştirilmemiştir. Bu nedenle tam günden söz etmek popülizm veya takiyeden başka hiçbir şey değildir. Okullarımızın bu yıl açılacak durumda olmadığı gözle görülebilen bir gerçektir. Sendika yönetim kurulumuz kararlıdır. Eğitimimizde, çalışma koşullarımızda, haklarımızda ve toplumumuzda yapılmak istenenlerle ilgili tüm dayatma ve baskılara boyun eğmeyecek, mücadeleye devam edecek ve bu yıl gerekirse okullar açılmayacaktır. Teşekkür ederiz. Sorunuz varsa buyurun.
Gerekirse okullar açılmayacaktır ifadesinden kastınız nedir? Yani neticede bütün bir eğitim süreci boyunca görev yapamazsınız. Yani bir noktada dönersiniz diye düşünüyorum.
Şimdi bütün bir eğitim yılı boyunca grev yapılacak diye bir ifade kullanmadık farkındaysanız. Okulların açılıp açılmama durumundan söz ettik. Şu anda gördüğümüz e, ve ifade ettiğimiz, ortaya koyduğumuz durumda okullar açılmayacak durumdadır. Biz de kararlıyız bu durumda, e, mücadeleye kararlıyız ve gerekirse şu anda yönetim kurulumuzun aldığı karar okulların açılmaması yönündedir.
Bir, bir şey.
Evet, buyur Genel Sekreterim.
Evet, bir, bir konuya ilave yapmak isterim. Ee, evet, okulların açılma tarihi bellidir ve yaklaşık özellikle deprem bütçesi oluşturuldu ve depremlerle ilgili okulların sağlamlaştırması bile gündeme geldi ama e, bir buçuk yılı geçmiş durumdadır ve herhangi bir okulumuzun, özellikle orta eğitimde söylüyorum, ilköğretimde de aynıdır, yüz altmış okulun hiçbiri şu anda bir buçuk yılda bile hazır duruma gelmemiştir. Bakın, geçen gün deprem komisyonunda öğrendik, Lefke'nin tamamı yüzde doksan yedi oranında deprem riski taşıyor. Yani tamamen yıkılması lazım. Namık Kemal biliyorsunuz eğitimden vazgeçti. Konteyner okula dönüştürüldü oraları ama kaç yıl sonra teslim edilecek ortada yok. Dolayısıyla hiçbir hazırlığı olmayan bir biçimde devam eden bu sürece seyirci kalmayacağız. Bunu net olarak bilmesi lazım toplumun. İkinci nokta, özellikle burada e, bulunan sendikamızda, e, Elsen'de ciddi anlamda kamusal hizmet için e, mücadele ediyor. Şimdi bir ülkede halkın genelinin halkın genelinin e, vergi ödemesi, diyeti ödemesi halkın geneline yayılmışsa, yani şu anda asgari ücreti alan bir çalışanın dahi, dar gelirli olan bir insanın dahi yüzde otuz yedi vergi öderken, büyük şirketlerin farz edin ki yalan yapmasa bile, ki bunu görüyorsunuz, nasıl çalınıyor elektrik, taş yapı ile, Aksa'yla, şirketlerin ülkeyi nasıl soyduğu ortadayken ödese bile yüzde yirmi altı kurumlar vergisi ödüyor. Ödese bile, ki ödemiyor.
Dar gelirli yüzde otuz yedi dönüyor. Dolaylı vergilerden, K D V veya günlük alımlardan, tüketimden aldığı vergilerin büyük oranını da yine alışveriş yapan, çocuğunu okula hazırlayan veya geçim derdinde olan insanlar ödüyor bu vergileri. Peki ama bu kadar vergiyle oluşan bir bütçe, bir maliye ortada dururken, büyük şirketler ülkeyi soyarken, bunu sosyal devlet gereği okullara, elektriğe, ucuz elektriğe, sağlığa yansıtmayan bir devlet ne yapıyor aslında? Dönüyor bir kez daha e, orta halli, düşük gelirli insanlardan çalıyor. Bunu önlemenin tek yöntemi vardır. Tek yöntemi vardır. Kamusal alanlara yatırım yapmasıdır. Elektriğe yatırım yapacaksınız. Sağlığa yatırım yapacaksınız. Okullara yatırım yapacaksınız ki dar gelirli insanların, asgari ücretli insanların üzerine yıktığınız bu yük hafiflesin. Oysa bakıyoruz ki bugün e, gerçekten e, okullarda her türlü altyapı yanında elektrik altyapısı da sıfır, tamamen tehlike arz ediyor. Mesela e, bütün okulların aşağı yukarı trafo sistemi yeni sisteme cevaz verecek şekilde değil, elden geçirilmesi lazım. Atölyelerde tehdit unsuru oluşturan ve e, elektriğin yeni yenileşmesi, yeni aletlere bağlı düzenlenmesi gerekir. Sedat Semavi'de defalarca uyarı yapmasına rağmen okul müdürleri bununla ilgili hiçbir çaba harcanmıyor. E, tehdit, tehlike, deprem riski, elektrik, sağlık, her şeyde kamusallıktan vazgeçen bir devlet şirketlere, külliyeye, işte bir takım yeni açılacak e, İmam Hatip olması gereken ama adına kolej denilen okullara, yurtlarına, büyük otellere, işte offshore bankalara, yani saymakla bitmiyor, kaynaklarına aktarabiliyor. İşte bu ceberrut yapı, bu ülkeyi yönettiğini zanneden ve yönetimi e, halkından gücü almayan talimatla bir takım şeyleri yerine getiren bir anlayışa karşıdır aslında direnç oluşturduğumuz, mücadele ettiğimiz. Yoksa bizim çocuklarımızla, ailelerimizle birlikte eğitim kaygımızdır, gelecek kaygımızdır ama bunun adı nitelikli eğitim olmalıdır.
Bunun adı bir takım şirketleşen, gizlice devlet okullarında özelleştirildiği bir biçimde devam eden eğitim sistemi olmuştur. İtirazımız buradadır, kavgamız burada olacaktır ve e, dost ve partner, partner sendikalarla da her alanda kamusallığın geliştirilmesi, insanlarımızın dar gelirlerinin, özellikle halkın e, hizmet alabileceği, daha ucuz hizmet alabileceği duruma gelmesi için mücadeleye devam edeceğiz. E, ben söyleyeceklerimi bitirdim.
Evet, El, Elsen Başkanımız e, okullarda mevcut elektrik altyapısı için denetim ve teknik desteğe hazır olduğunu belirtmiştir.
Buyurun.
Sendikamızdan yalnız yanlış anlaşılmasın çünkü Eğitim Bakanlığı şu anda bunu yapacak iradeye sahip değildir.
Evet, teşekkür ederiz.
Bir de eklemek isterim bir şey müsaadeniz varsa.
Tabii tabii.
Bakın arkadaşlar, eğitim yuvaları çocuklarımızın her gün okula gittiği yerdir. Bugün Eğitim Bakanlığı'na bağlı bütün okullarda, sadece orta okullar değil, özel okullarda, ilkokullarda maalesef elektrik altyapıları tamamen kontrol edilmesi lazım. Bu bile aslında eğitim yılının açılmaması için sebep. Son on beş günde üç tane genç insan öldü. Nereden öldü bilirsiniz? Kaçak yapıların, e, otellerde yapılan ek kaçak yapılardan dolayı. Çalışan kişilerin yeterlilik belgelerinin olmadığından dolayı. Bugün bu okullara gönderdiğimiz çocuklarımız bizim çocuklarımızdır. Biz bu konuda çok hassaslık sendika olarak ve dediğim, demin dediğim gibi de sendikamızın talep etmesi durumunda şu andan itibaren bizim Elsen'in kendi yönetim kurulunda olan teknik ekiplerimiz inan, kontrol müfettişlerimiz inan, bütün okulları da sizin için ve çocuklarımız için kontrol edip nerenin sakat, nerenin doğru bir şekilde altyapısının olduğunu da raporlamaya hazırlık. Bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.